Evet arkadaşlar, geldik sekizinci denememize. Hemencecik soruyu açıyorum. Şimdi bak bakalım. Ümit Bey'in eğitsel yöneltme hizmeti sunduğu öğrencilerini kulüp çalışmalarındaki duygu, düşünce ve davranış eğilimlerine göre takip etmesi diyor. Çok pardon. Takip etmesinden bahsediyor arkadaşlar. Rehberliğin hangi hizmetiyle açıklanabilir? Okul rehber öğretmeni Ümit Bey, sene başında öğrencilerinin eğitsel kulüp seçmelerine yardımcı olmak amacıyla öğrencilerine kulüpler ile ilgili bilgilendirmeler yapmıştır. Ümit Bey öğrencilerin seçmiş olduğu eğitsel kulüplerde yapmış olduğu çalışmaları takip etmek için bir ölçek hazırlar. Hazırladığı ölçeği öğrencilerin eğitsel etkinliklerdeki duygu, düşünce, davranışlarına bakarak doldurur diyor. Şimdi yönlendirme yapmış mı? Eğitsel kulüplere yönlendirmiş mi? Yönlendirmiş. Sonrasında diyor ki bak bize. Eğitsel yönetme hizmeti sunduğu öğrencilerin kulüp çalışmalarındaki duygu, düşünce, davranış eğilimleri. Yani biz bu çocukları bu kulübe yönlendirdik ama bu kulübe karşı tutumları ne olmuş? Duygu ne yönde? Düşünce ne yönde? Davranış ne yönde? üç D yönelimini belirlemeye çalışmış. Burada da arkadaşlar o zaman yaptığı yöneltme hizmetinin etkililiğini kontrol ediyor diyebilir miyim? Dedim bile. O zaman hangi hizmet? İzleme, değerlendirme hizmeti arkadaşlarım cevabımız. Bu yüzden C seçeneğidir. Geçtik bir diğer soruya. Okul Aile Birliği Başkanı Derya Hanım okula gelerek okul rehber öğretmeniyle bir görüşme gerçekleştirir. Görüşmede okul rehber öğretmenine son zamanlarda okulun bulunduğu bölgede gençler arasında şiddet olaylarında bir artış yaşandığını ve velilerin bu durumun okuldaki öğrencilere de sıçramasından endişe duyduğunu belirtmiştir. Bu konuda velilerle ilgili yapabilecek çalışmalarla ilgili görüş alışverişinde bulunmuş. Sonuç olarak okulun rehber öğretmeni velilere bu konuda alınabilecek önlemlerle ilgili bir bilgilendirme yapmaya karar vermiştir diyor. Bak birden fazla şey var. Paragrafta birden fazla şey var. Senden hangisini istiyor ama? Abilerim, ablalarım dikkat. Bu durum karşısında okul rehber öğretmeninin yapacağı bilgilendirme rehberliğin hangi hizmetiyle açıklanabilir? Hmm, en sondakini soruyor. Bak en sondakini. Alınabilecek önlemlerle ilgili bilgilendirme yapmaya karar vermiş.
Bilgilendirme yapıyorsa arkadaşlar rehberlik hizmeti diye sormuşsa hemen şuna bakacaksın. Bilgilendirmeyi kime yapıyor? Öğrenciye mi, çevresine mi? Çevresine ise mişavirlik. Ne diyor bize? Velilere arkadaşlar bu konuda bilgilendirme yapmaya karar vermiş. Müşavirlik. Eğer bu bilgilendirme öğrencilere yapılsaydı ne olurdu? Bilgi toplamaz mı? Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar basit, zorlama kendini. Çevresine müşavirlik, öğrencinin kendisine bilgi toplama. Hizmet diye soruldu. Peki arkadaşlar, yapacağı bu bilgilendirme çalışması rehberliğin hangi işlevini yerine getirmeye yöneliktir diye sorsaydı ne cevap verirdim? O da önleyicilik olurdu. Nasıl sorduğunu arkadaşlar, sorduğunda neye bakacağını bilirsen gördüğün gibi hiçbir sıkıntı olmaz. Basit. Rahatta kal, beni takip et. Mehmet Bey'in bu ifadeleri ihtiyaçlar hiyerarşisindeki hangi ihtiyacı karşılamaya çalıştığını göstermektedir diye soruyor. Mehmet Bey eşiyle birlikte alışverişe giderken ona aslında bir kıyafete bu kadar para vermekten hiç hoşlanmıyorum. Bu kadar para verip marka kıyafeti almamın sebebi insanların zihninde kendimle ilgili bir imaj oluşturmak. Bu sayede iş arkadaşlarım arasında ne kadar şık ve karizmatik olduğum konuşuluyor ve bu da iş dünyasında insanların bana bakış açısını etkiliyor. Ye kürküm ye dünyasında yaşıyoruz çünkü diyor. Sonuçta çok çalışmak tek başına yetmiyor. İnsanların gözünde oluşturduğumuz profil o insanların size olan tutumunu da belirliyor ifadelerini kullanmıştır diyor arkadaşlar. Mehmet Bey'in ifadeleri ihtiyaçları hiyerarşisindeki. Ne için? Ye kürküm ye. Yani ben bu kıyafeti giyersem, ben bu şekilde bir giyim tarzını benimsersem ya da insanlar arkadaşlar bana saygı duymaya, değer vermeye başlarlar. O zaman Mehmet Bey ihtiyaçlar hiyerarşisindeki hangi ihtiyacı arkadaşlar karşılamaya çalışıyordur? Saygınlık ihtiyacını karşılamaya çalışıyordur diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Bak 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 gel. Bir sonraki soru. Okul rehber öğretmeni Hakan Bey'in bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini yapması en uygun davranıştır diyor. Bakalım hangi durummuş bu. Sınıf rehber öğretmeni Elif Hanım bir öğrencisinde öğrenme güçlüğü olabileceğinden kuşkulanarak, ki sadece zaten kuşkulanabilir, Okul rehber öğretmeni Hakan Bey'e başvurur. Hakan Bey'e öğrencisinin ders sırasında yaşamış olduğu zorlanmalardan bahseder. Hakan ne yapsın şimdi? Hadi bakalım. Hadi Hakan ne yapsın diye sormuş bize. Eğitsel tanımlama ve değerlendirme için öğrenciye bir test uygulamak. Abo, bir bak hele. Arkadaşlar eğitsel tanılama ve değerlendirme diyor. Okul rehber öğretmeni tanılama yapabilir mi? Yapamaz. Yapabilir mi? Yapamaz. Sınavda da yaptırma. Sınavda da yaptırma. Okul rehber öğretmeni tanılama yapamaz. Kim yapıyor tanılamayı? RAM yapıyor bizde. RAM. Yani Rehberlik Araştırma Merkezi. Şimdi eğitsel tanılama ve değerlendirme için öğrenciyi hastaneye sevk etmek. Arkadaşlar öğrencinin öğrenme güçlüğü yaşamasına neden olan durumları araştırmak, öğrenciyle görüşmek geç. Eğitsel tanılama için idare ve öğrencinin ailesiyle görüşerek rehberlik ve araştırma merkezine sevk etmek. Yapıştır. Hocam şurada bir hastaneye sevk etmek falan diyordu. Arkadaşlar niye hastaneye sevk ediyoruz? Hastaneye sevk etmesi gerekirse onu kim yapar? Rehberlik Araştırma Merkezi yapar. Biz çocuğu RAM'a sevk edeceğiz. Ama idare ve aileyle görüşerek. Ailenin çünkü izni olmadan çocuğu değil RAM'a, tuvalete bile gönderemezsin. Yapamazsın. Her zaman söylüyorum. Cevabım ne oldu? Denizli. Gel bir diğer soruya bakalım. Ginsberg ve arkadaşları, Allah şu arkadaşlarına sabır versin. Gerçekten zor yine karşımıza çıktı. Göre Mustafa'nın bu kararı onun hangi basamakta olduğunu gösterir diyor. Bak bakalım. Mustafa henüz beşinci sınıftayken kendisine hangi mesleği seçeceksin diye sorulduğunda enstrüman çalmaktan çok hoşlanıyorum. Müzisyen olursam mesleğimde çok mutlu olacağımı düşünüyorum ifadelerini kullanmıştır diyor. Yahu arkadaşlar, yahu canlarım, bu çocuk daha beşinci sınıfta ya. beşinci sınıftaysa bu çocuk hoşlanıyorum diyorsa o ilgidendir, ilgiden. Hoşlanmak çünkü ilgidendir. Ama geçer, ama değişir. Hoşlanıyorum derse sana değişir o, geçer. Tamam mı? Geldi sana dedi ki hoşlanıyorum senden. Yürü diyeceğim. Yürü lan, etkinlik miyim oğlum ben, ne hoşlanıyor ya? Geçer o. Bugün senden hoşlanan yarın başkasından hoşlanır. Unutma. Bu da böyle. Bugün gelmiş müzik enstrüman çalmaktan hoşlanıyorum diyor. E yarın değişir. Beşinci sınıfta zaten bu çocuk. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buradaki mesele bu. Bu e, adını sen söyle. Çocuğun içinde bulunduğu dönemde Ginsberg'e göre. Arkadaşlar Ginsberg'in kuramı üç tane dönemde oluşur. Bunlardan bir tanesi hayal, yani diğer bir ismiyle fantezi dönemidir. Yaş aralığı nedir hocam? Yaş aralığı arkadaşlar beş on ikidir. Aha beş on iki diyorlar. beşinci sınıf için aldı ya.
Hayal, fantezi. Arkadaşlar burada ne var? Hayal var. Hayal ve ilgiler var. Bir diğer dönem geçici seçim evresidir. Geçici seçim evresi. Geçici seçim evresinde de arkadaşlar ilgi, yetenek, değer ve geçiş evrelerinden oluşur. Geçici seçim evresi yaş aralığı on iki on sekiz yaş aralığıdır. Bak bakayım ilgi burada da var ama asıl nerede var? Burada var. Burada dönemin hemen başında var. Yetenekler başlayacak çünkü burada. Bir diğer dönem gerçekçi seçim dönemidir. Gerçekçi seçim bu da on sekiz yirmi üç yaş ya da on sekiz yirmi dört yaş. Genellikle yirmi üç diye tanımlanır. Şöyle yazabilirim. Burada da arkadaşlar üç alt evre var. Araştırma, billurlaşma ve belirleme. Çocuk bak beşinci sınıf. Yaş aralığı beş on iki. Hangisiyle hareket etti? İlgi. Yapıştır. Yapıştır, bekleme geç. İlgi evresidir. Ha hocam bize Ginzberg'in böyle dönemleri Ginzberg'de gelme ihtimali yüksek mi? Zayıf. Merak etme. Zayıf geliyormuş lan bir de. Belli olmaz. Evet. Barış Bey'in gözlem sonuçlarını yorumlarken nasıl bir hataya düştüğü söylenebilir. Bak gözlemi raporlaştırmaya karışan hatalardan bahsediyor. Sınıf rehber öğretmeni Barış Bey, öğrencilerin matematik dersine olan bakış açılarını bir derecelendirme ölçeği kullanarak belirlemek istemektedir. Derecelendirme ölçeğini puanlandırmaya karışan hata türlerini vermiş bize bak. Barış Bey derecelendirme ölçeğinden elde ettiği bilgilerden yola çıkarak matematiğe olumlu tutum taşıyan öğrencilerin matematiksel yeteneklerinde iyi olduğunu düşünmektedir. Şimdi arkadaşlarım bakın öncelikle şunu unutmayın. Matematiğe olan tutum farklı, <clears throat> matematik yeteneği farklıdır. Yani matematik yeteneği olanların birçoğunun matematiğe tutumu olumludur diyebilirim. Ama matematiğe tutumu olumlu olan herkes matematik yeteneğine sahiptir diyemem asla. Kaldı ki bunlar birbirini etkileyen şeyler değil. Bu tutum sonradan oluşur. Bu da doğuştan gelir. Yetenek doğuştan gelen bir yapıya sahiptir. E o zaman arkadaşlar şimdi baktığımızda nasıl bir hata elde etmiş? Aslında ilişkili olmayan, birbirini arkadaşlar birbiriyle alakası olmayan iki veriyi ilişkilendirerek yorum yapmışsa mantuk hatası yapmış demektir. Mantuk.
İlişkisiz verileri ilişkilendirmedir. Mantık hatası. E hocam genelleme diye de bir hata var şimdi. Genellemede de öyle denildi bize. Genellemede de ilişki olmayacak falan dedi. Onu nasıl yapacağız falan diye düşünebilirsiniz. Alakası yok. Genellemenin iki tane hata türü vardır. Bunlardan biri halo etkisi, bir diğeri de horn etkisidir. Bak halo, bu da horn. Halo etkisi bireyin bilinen, bilinen, tespit edilmiş iyi bir özelliğinden yola çıkarak bilinmeyen diğer özelliklerini de iyi şeklinde yorumlamadır. Yani diyor ki bunu biliyorum, bu iyi. E bu iyiyse bu da iyidir, bu da iyidir, bu da iyidir kardeşim. Horn bunun tam tersi. Bireyin bilinen, tespit edilmiş kötü bir özelliğinden yola çıkarak bilinmeyen diğer özelliklerini ne yapıyor? Kötü şeklinde yorumluyor. Yani diyor ki bu kötüyse bu da kötüdür, bu da kötüdür. Bu da kötüdür, bu da kötüdür. Bu da horn. Halo, melek emojisi var ya hani. Onun üstündeki şu halka. Halo, horn. Bu da boynuz. Ah, şeytan boynuzu, aklına kalsın kötülük. Her ikisi de nedir? Genelleme hatasıdır. İlişki ilişkisiz bizi ilgilendirmiyor oğlum. Bizi ilgilendiren şey mantık hatası. Ad üstünde mantık hatası. İlişkisiz şeyleri ilişkilendirmedir. Gözlükler zekidir. Ne alakası var lan? Gözü bozuktur. Öyle düşün yani. Anladın mı? Gözlük takmasıyla zeka düzeyi arasında bir ilişki var mı? Yok. O zaman bu bir mantık hatası olur. Buradaki olay da budur. Matematiğe tutumu olumlu, o zaman matematik yeteneği var. Olur mu lan öyle şey? Hepimizin futbola tutumu olumlu ama hepimizin futbol yeteneği mi var? Hepimizin müziğe tutumu olumlu, hepimizin müzik yeteneği mi var? Yok. O zaman bu mantık hatasıdır. Dedik ve geçtik. Sınıf rehber öğretmeni Ziya Bey, öğrencilerinin öz yargılama becerilerini geliştirerek onları tanımak istemektedir. Öğrencilere sınıf rehberlik saatinde bir form arkadaşlar form vererek form dağıtmış ve öğrencilerine formu çevrenizle olan geçmiş yaşantılarınızı göz önüne alarak cevaplayınız. Konuşamıyorum. Kendinizi değerlendirirken kendinize onların gözüyle bakmalısınız şeklinde bir açıklama yapmıştır. Bak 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 soruya dikkat eder misin? Sınıf rehber öğretmeni Ziya Bey öğrencilerin öz yargılama becerilerini geliştirerek onları tanımak istemektedir. Öğrencilere sınıf rehberlik saatinde bir form dağıtmış ve öğrencilerine formu çevrenizle olan geçmiş yaşantılarınızı göz önünde bulundurarak cevaplayınız. <coughs> Kendinizi değerlendirirken kendinize onların gözüyle bakmalısınız diyor. Aa, şu mu yani? Bak diyor ki yaramaz örneğin, şakacı örneğin, uykucu örneğin.
Papa, babama göre, anneme göre, işte atıyorum öğretmenlerime göre. Mesela babam babam kesin benim yaramaz olduğumu düşünüyor ya. Yok yok, babam benim uykucu olduğumu düşünür diyor. Bence ben babama göre uykucuyum. Dikkat et. Babama göre uykucuyum. Anneme göre diyor, kesinlikle diyor şakacıyım. Öğretmenlerime göre yaramazım. Ben kimin gözünden baktım şimdi kendime? Babamın, annemin ve öğretmenimin. Kime göre ben neyim? Ah çıktı bak. Kime göre ben neyim? Hocam kimdir bu neydi ya? Hele açıkla da şunu da bir. Arkadaşlar kimdir bu tekniğinde? Dikkat. Bu sınıfın içindeki enleri tespit etmek için kullanılıyordu. Bak en yaramaz kimdir? En şakacı kimdir? En uykucu kimdir falan filan. Buraya karşısında direkt kim en yaramaz diye düşünüyorsa onun ismini yazabiliyor. Eğer kendisinin yaramaz olduğunu düşünüyorsa kendi ismini de yazabiliyor. Burada hem çevreyi hem kendisini algılayış biçimini tespit ederken burada sadece kendisini algılayış biçimini tespit ediyoruz. Ama kimin gözünden algılayış biçimini? Babasının, annesinin ve öğretmenlerinin gözünden algılayış biçimini tespit ediyoruz. Bu kime göre ben neyim tekniğinde. Cevabım ne oldu hocam uzatma? Cevap Ceyhan. Geç. Yukarıda kaynaştırma öğrencisi ile ilgili bazı sorumlulukları verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Kaynaştırma eğitimine başlamadan önce öğrenci ve sınıfı hazırlar. Bak bak. Kaynaştırma eğitimini alan öğrencinin eğitsel gereksinimlerini ve işlevde bulunma düzeyini belirler. Eğitsel olarak ihtiyaçlarını ve işlevde bulunma, yani ne düzeyde işlevsel bir yapıya sahip. Kaynaştırma eğitimini alınan öğrenci için eğitsel amaçları belirler, saptar. Kaynaştırma eğitimini alınan öğrencinin öğretimini kolaylaştırıcı, destekleyici etkinliklerde bulunur. E, kim yapsın bunları? Benim sınıfıma gönderdilerse ben yapacağım. Kim yani ben kimim? Sınıf rehber öğretmeni olarak arkadaşlar yukarıda belirtilen görevler sınıf rehber öğretmenine ait görevlerdir dedik ve arkadaşlar bir diğer sorumuza geldik. Ali'nin bu özellikleri Johari penceresindeki hangi alanla açıklanabilir? Ahanda böyle bak şöyle bir pencere, Johari penceresi. Şurası açık alan, şurası kör nokta, şurası gizli alan, ahanda burası bilinmeyen.
Açık, kör, gizli ve bilinmeyen. Açık alandaki özelliklerini hem kendisi hem çevresi bilir. Kör alandakileri kendisi bilmez, çevresi bilir. Gizli alandakileri kendisi bilir, çevresi bilmez. Bilinmeyeni Allah bilir. Kimse bilmez orayı. Şimdi bak bakayım. sekizinci sınıf öğrencisi Ali. Arkadaşları tarafından sinirli ve asık suratlı biri olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşları bu durumu Ali ile paylaştıklarında arkadaşlarına bunun farkında olmadığını, aslında asık suratlı değil, aslında neşeli biri olduğunu fark. Diyor ki arkadaşlar asık suratlı. Yo, ilk defa duyuyorum diyor. Gerçekten mi, hiç farkında değilim. Arkadaşları biliyor ama kendisi bilmiyorsa bu bilgiler hangi alanda yer alır? Kör alanda, kör alanda yer alır. Anladın mı? Kör alanda yer alan bilgilerdir arkadaşlar. Bunlar zaten flu alan diye bir şey yok. Ele. Okey? Dedik ve arkadaşlar geçtik bir diğer soruya. Hangisi bireyselleştirilmiş eğitim programı geliştirme birimi üyelerinden biri değildir? B E P geliştirme birimi arkadaşlar. Hocam diyor, B E P'i diyor ben mi hazırlayacağım diyor. Hayır. Sadece sen tek başına hazırlamayacaksın. Bir birim hazırlayacak. B E P geliştirme birimi deniyor arkadaşlar. O birime ve özel eğitim öğrencisinin eğitim aldığı okulda kuruluyor. Kim var hocam? Psikolojik danışman var mı? Var. Sınıf rehber öğretmeni var mı? Var. Öğrenci velisi var mı? Var. Okul müdürünün olmadığı yer mi var? Yok. E, ilçe RAM, RAM, RAM müdürünün burada ne işi var ya? RAM müdürü değil arkadaşlar. Özel eğitim uzmanı var. Özel eğitim uzmanı. Hatta kimler var gel bakalım şöyle. Arkadaşlar bu B E P geliştirme biriminde müdür var. Müdür yardımcısı var. Okul rehber öğretmeni var. Sınıf rehber öğretmeni var. Öğrencinin kendisi var. Velisi var. Branş öğretmeni var arkadaşlar. Özel eğitim uzmanı var. Ama RAM müdürü yok. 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 RAM müdürü bu birimde yer almaz arkadaşlarım. Dedik ve sekizinci videomuzu da bitirdik. sekiz tane denemeyi geride bırakmış olduk. Arkadaşlar dokuzuncu ve onuncu videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.